İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Utku Eryılmaz. Öncelikli olarak Kurban Bayramımızı tebrik eder, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Dünkü maça bakacak olursak, Adana Demirspor Fatih Karagümrük Play-off finaline bakacak olursak, Türk futbolu adeta bitti. Adana Demirspor Beran'ın kaçırdığı penaltıyla maalesef ki Süper Lig'e çıkma şansını kaybetti. Fatih Karagümrük ise İstanbul'un altıncı takımı olarak Süper Lig'e yükseldi. Buradan Fatih Karagümrük'e tebrik ederiz. Başkanları olan Süleyman Burma'ya tebrik ederiz. Ee, hemen haberlerimize geçelim. Evet, bakalım Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak ne demiş? Ayağımıza gelen kısmeti teptik demiş. Murat Sancak, Karagümrük'ü tebrik ediyorum. İnşallah Süper Lig'de başarılı olurlar ve bir daha bir alt lige düşmezler demiş. Ee, kaybetme psikolojisi olarak görüyorum. Ben de tebrik ediyorum. Adana Demirspor'un çıkmasını daha çok isterdim. Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak T F F birinci Lig Play-off finalinde penaltı atışları sonucu altı beş mağlup oldukları Fatih Karagümrük maçının ardından Demirören Haber Ajansı'na açıklamalarda bulundu. Sancak, tabi netice itibariyle iki takım oynar, bir takım çıkar. Allah da Karagümrük'e nasip etti, bize etmedi. Üzgünüz, çok isterdik. Adana şehri taraftarı seksen bir ilden bizim çıkmamızı isteyen çok vardı. Ama çok isteyince bazen olmuyor. Olmadı, Allah nasip etmedi. Yapacak bir şey yok. Öncelikle Karagümrük'ü tebrik ediyorum. İnşallah Süper Lig'de başarılı olur, olurlar ve bir daha bir alt lige düşmezler. Bu lig çok zor ve mücadele isteyen bir lig. Hele ki playoff'lara kalmak daha da zor. Onun için önümüzdeki yıl ikiden çıkmayı hedefleyeceğiz. Yani ilk ikiden çıkmayı hedefleyeceğiz. Kadromuzu kontrol edip takviyelerle ilk ikiden çıkmayı hedefleyeceğiz. Futbolcularımı da tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Netice itibariyle iyi bir mücadele oldu ama olmadı. Yani dediğim gibi nasip onlarınmış. Allah yollarını açık etsin dedi. E, Murat Sancak'a da yani bu sözlerin ardından bence taraftarlar tepki gösterir diye düşünüyorum. Adana Demirspor taraftarları yani yenilgiyi kabullenmiş gibi konuşmuş. Murat Sancak koronavirüs pandemi sonrasında bütün takımlar arasında en iyi şekilde hazırlanan ekibin kendileri olduğunu ifade ederek ama ayağımıza gelen kısmeti teptik. Altay'la iki iki berabere kalmayı yenmiş olsaydık belki de şu an playoff'u başka takımlar oynayacaktı.
Pandemiden sonra bir beraberlik, beşte galibiyetle kapattık. En büyük camia, camialardan birisi olan Bursaspor'la berabere kalıyorsun. Kendi sahanda dört bir yeniyorsun. Bence pandemiden sonra başarılıyız. Bazı takımlar zorlandı, bazı takımlar etkilendi. Zaten düşme olmaması da doğru bir karardı. Hayırlısı diyelim diye konuştu. Size göre doğru karar, bana göre yanlış karar küme düşme olması, yani kalkması. E şimdi yirmi bir takımla te, seneye yirmi bir takımla oynayacaksın. Nasıl bir doğru karar? Yani Başkan Murat Sancak bundan sonraki hedefleriyle ilgili olarak ise arkadaşlarla oturup önümüzdeki yılı planlayacağız. Geçen geçmiştir, artık önümüze bakacağız şeklinde konuşmuş. Başka haberlere geçelim bakalım. Ne demiş? Tarihi hata diyor. Pe- penaltılar öncesi Erkan Zengin diyor. Adana Demirspor Fatih Karagümrük finalinde tarihi hata. Penaltılar öncesi Erkan Zengin diyor. Finale damga vuran olaysa penaltı atışlarının hemen öncesinde yaşandı. T F F birinci Lig Play-off finalinde Adana Demirspor'la Fatih Karagümrük Ankara Eryaman Stadyumunda karşılaşırken heyecan İstanbul'da da yaşandı. Şampiyon Karagümrük diyor. Fatih Karagümrük T F F birinci Lig Play-off finalinde Adana Demirspor'a penaltılarda altı beş üstünlük kurdu ve Hatayspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un ardından Süper Lig'e yükselen son takım oldu. Oo! İşte tarihi hata bu maalesef. Burada pandemiyi yayacaklar bu taraftarlar. Karagümrüklü taraftarlar finali Vefa Stadyumunda kurulan dev ekranda takip etti. Finalin ardındansa Karagümrük adeta festival alanına döndü. Buna ne denir şimdi ya? Ya arkadaş o kadar diyorlar, şu koronavirüs kurallarına uyun. Ya şu şampiyonluk kutlamalarını birkaç ay erteleseniz ne oluyor? Ölüyor musunuz sanki ya? Sanki Fatih Karagümrük Süper Lig'e yükseldi de hayatınızda çok mu şey değişti? Cebiniz para mı görecek sanki? İş mi bulacaksınız veya işe mi sokacaklar sizi? Bu nedir bu aşırı kutlama arkadaş, anlamıyorum ki ya. O kadar pandemi var, koronavirüs var. Dün vaka sayıları artmış. Kaç? dokuz yüz altmış üç mü öyle bir şey olduydu. En son baktığımda yoğun bakım hasta sayısı artmış. Bu nedir arkadaş ya? Bu tedbirsizlik nedir ya? Karşılaşmada normal süre Çağrı ve Dipa'nın golleriyle bir bir tamamlanırken uzatmalarda da gol sesi çıkmadı ve penaltı atışlarına geçildi. Hayır, şu maçı evinizde seyretseniz ne oluyor sanki ya? Suç Fatih Karagümrük Kulübü'nde de ayrıca yani. Niye sen kalkıp da Vefa Stadı'nın orada bir dev ekran kuruyorsun? Sanki normal bir zaman. Ne? Cüneyt Çakır'ın para atış, atışıyla kale ve ilk penaltı atacak takımlar belirlendi. Ya ben, bana sorarsanız ben de hani Fatih Karagümrük'ün kazanacağına ihtimal veriyordum. Ben, ben hatta bu maçın berabere kalacağını yüzde seksen tahmin etmiştim. Bu maç berabere kalır demiştim. Her ne kadar çoğu kişi Adana Demirspor uzatmalara gitmeden alır diye düşündüyse de ben berabere kalır diye düşünmüştüm. Çünkü play-off finallerinde ne olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden berabere kalır, hatta uzatmalara gider diye düşünmüştüm ve haklı da çıktım. Keşke de haklı çıkmasaydım da Adana Demirspor kazansaydı. İşte Erkan Zengin topu istememiş. Kurtuluş'un önerisi sonrasında Erkan Zengin penaltı atışlarına rakip Fatih Karagümrük'ün başlamasını istemiş. Öyle bir şey olmuş. Tabii Vera'da kaçır, kaçırınca maalesef ki Adana Demirspor kaybetti. Şeye bakalım, Adana gazetelerine bakalım. En iyi belki oradan öğreniriz. Mesela Yeni Adana'nın Adana Net'e bakalım. Yeni Adana gazetesi var. Yeni Adana diye bir gazete var.
Ne diyor? Adana Demirspor Süper Lig'i penaltılarla kaçırdı. T F F birinci Lig Play-off final, final maçının yüz yirmi, yüz yirmi dakikası bir bir eşitlikle sona erdi. Penaltı atışlarında Adana Demirspor altı beş yenen Fatih Karagümrük Süper Lig'e yükseldi. Burada da detaylı vermiş. Ee, tabii ki daha detaylı vermiş. Çünkü Adana'nın gazetesi. O yüzden spora bakalım. Ee, evet. Karşılaşacak diye haber geçmişler. Yani Adana Demirspor şimdi Yeni Adana'da, şimdi Adana Demirspor için daha büyük puntolarla bir başlık girmiş. Çünkü Adana'nın gazetesi olduğu için. Evet. Ya bence de zaten ben de bu maçın uzatmalara kalacağını, daha sonra kimin çıkacağının belli olmayacağını düşünüyordum. Öyle de oldu ama ilk defa olarak hani haklı çıktığıma üzüldüm. Ben Adana Demirspor'un Süper Lig'e çıkmasını isterdim. Hakeza mesela Yılport Samsunspor, Sakaryaspor, Adana Spor gibi camiaları taraf, mesela Giresunspor gibi camiaları taraftarları olan takımların mutlaka ben Süper Lig'de bulunmasını isterim. Camiası olmayan takımların gelmesini istemem ama gerçi Fatih Karagümrük'ün de camiası, taraftarları var. Ona bir şey diyemem. Bakalım inşallah Fatih Karagümrük e, Süper Lig'e renk katar diye düşünüyorum.
Ve haberleri geçiyorum. Evet arkadaşlar, Fatih Karagümrük'ü ben buradan tebrik ediyorum. Süleyman Burma'yı da tebrik ediyorum. Adana Demirspor'da inşallah gelecek sezon ikinci olarak Süper Lig'e çıkar. Adana Demirspor'da hani istifalar olmasın, teknik direktörü istifa etmesin. İnşallah seneye toparlanıp ikinci olarak Süper Lig'e çıkar. Ve Samsunspor'la beraber ikinci olarak Süper Lig'e çıkarlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.